Ben niye diyorum. ben diyorum Aa, ben ya? Gamze. Bir güzel sevmiştim darlalla dar, dar. gebe Allah suratma bak la böyle. Ula yanağı gamze. Ben ziyordum gülüşleri. Saz ile Aldı. Onlar böyle normal böyle ayla bayla dinliyorlar. Birden bire elim böyle olunca bir kufa burada. Ay Allah. <laughs> <laughs> Birden bir bir uçtular biliyor musun? <laughs> ya yanar amzeli. Ya. İşte böyle. Bu kasetini de sapmayacak. Çatlayacaksın. Diyor <laughs> ki hasta olurum. Ben hasta vallahi oldum. yazık da bu kadar kasetini aldın alın. Hasta alın. oldum zaten. Hı? Hasta oldum canım. Sabahlara kadar vallahi sütüden çıkmadılar.